İşte bu mimariye müsaade ettiğinizde aslında yaşamın kendisine de müsaade etmiş oluyorsunuz. Antikaya da müsaade etmiş oluyorsunuz. Her türlü insan kendisine ait farklılığı bir şekilde ya taşa yontarak veriyor veya elindeki bir el sanatına işleyerek onu hissettiriyor ve ortaya çıkartıyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Geçen yine duyduğum bir şey. Buradaki sinagogları Müslüman ustalar ve bizim camileri de yine gayrimüslim
Hmm.
yani buradaki bütün ibadethaneleri farklı
Ustalar.
Onlar yapıyor. Onların elleri, onların alın teri oraya değiyor.
insanların yaptığını biliyoruz.
Ne
Tabii.
Şunu demek istiyorum.
güzel bu.
Yani buradaki bu farklılık o kadar iç içe ki farklı kültürden, farklı inanıştan, farklı dilden birbirlerinin en önemli en mahrem işlerini de yapar hale gelmişler. Çünkü artık müzikleri de, yemek içmeleri de, giyimleri de her şeyi birbirine çok yaklaşmış. Ve Beyoğlu böyle bir karışımın, böyle bir, biraz evvel aşure derken acaba bunu mu kastetmiştiniz?
Evet. Evet. Tam bir aşure değil mi? Evet. Tam bir aşure.
Bunu söylemeye çalışmıştınız. Oradan esinlenerek.
Kesinlikle zaten İstanbul'un aşure kazanı Beyoğlu.
Evet.
Tabii.
Yani tarihi yarımada çok daha farklı. O bizim kendi kültürümüz, kendi inancımızla daha çok bezenmiş. Ama Beyoğlu gerçekten tam İstanbul'un aşure kazanı.
Tam bir aşure.
Evet.
Tam.
<laughs>
Yani hatta dünyanın artık yani.
Beyoğlu böyle enteresan.
Sırf İstanbul.
Çok güzel, çok doğru söyledin hocam. Yani dünyanın desek inanın iddialı bir söz olmaz.
Tabii. Dünyanın.
Dünyadaki ne kadar inanç, kültür
Gerçekten öyle.
Hatta şöyle söyleyeyim.
varsa burada. Buyurun.
Mesela dün Heidelberg'e gitmiştik Almanya'da. Çok güzel bir kent.
Öğrenci kenti.
Kalbimi Heidelberg'de bıraktım.
Evet.
Öğrenci kenti.
Matbaanın doğduğu Gutenberg'in tabii
Doğduğu yer.
Çok güzel bir kent.
üniversitesiyle de çok önemli.
Çok, çok güzel, çok güzel bir yer.
Matbaanın doğmuş olduğu kent.
Fakat bir şey dikkatimi çekti.
Güzel bir kent.
Bütün mimari binalar birbirine benziyor.
Evet, çok benziyor.
Evet.
Doğru.
Oysa Beyoğlu'na dışarıdan baktığınızda Galata Kulesi ile başlayan, Komando Hanı ile devam eden, Fransız Sarayı, İtalyan Sarayı.
Voltaire Apartmanı.
Şimdi bunların hepsi işte farklılığa hoşgörüyle yaklaşmış bir kent işte burası.
Doğru.
Burada bir karizma var.
Bunu Avrupa'nın hiçbir kentte göremezsiniz.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Mesela yabancılar İstanbul'a gelip bir mülk almak istediklerinde Beyoğlu'nu tercih ediyorlar. Galata'yı tercih ediyorlar. Niye soruyoruz?
Çünkü
Çünkü diyorlar ki burası bize ait. Biraz evvel beyefendinin karizmasından bahsederken <laughs> işte kıyafetlerinden falan dem vurduk.
Evet.
Dedi ki yani herkesin baktığında kendine ait bir şey hissettiği karizma o.
Evet.
Beyoğlu böyle bir karizmatik bir mekan.
Yani aslında hani bir laf vardır ya Beyoğlu, yani üstü Taksim altı Şişhane.
ha evet.
<laughs>
Değil mi?
Evet.
Bu Beyoğlu'nu buna üstü Taksim, yani o aslında o çeşitliliği, o renkliliği ama bu güzelliktir.
Beyoğlu'nda hepsi var. İşte bu en büyük güzellik aslında. Biz bunları biraz biliyorsunuz maalesef yok etmek gibi bir, evet biraz evet tırpanlandı, hırpalandı ve o 6-7 Eylül olayları daha sonraki evet ama işte şimdi bunlardan ders çıkarıp bunları yapmamak lazım.
Evet. Tırpanlıyoruz değil mi? Evet. Maalesef. Maalesef.
Çünkü gerçekten bir şehri, bir ülkeyi ülke yapan ya da bir şehri şehir yapan o farklı kültürlerin hep bir arada olması.
İşte 2010 bu.
Yani aşureden
2010 Avrupa Kültür Başkenti bu.
2010 Kültür Merkezi.
fasulyeyi al, tadı biter ya,
Bozulur.
Olur mu?
değil mi?
Evet.
Yani
Hepsi
Evet.
nohutu al.
olması lazım.
Onun için yani
Başka niye alalım?
Bir şey almayalım hocam, aşure çok güzel. <laughs>
Aşure çok güzel değil mi? Seviyor musun sen de Ceyhun?
Güzel, aşure bizim annemizden kalma.
Şimdi İstanbul için iftar vaktine yavaş yavaş yaklaşıyoruz ya.
Pide kokuları geliyor.
Yo, pide burada bir fırın yok yakında.
evet, tabii pide kokmuyor değil mi?
Evet, açıktayız.
Ha, değil mi? Bu tam
<laughs>
Lütfen işte
meydan
Pide kokuyor çünkü
belediyecilik
Taksim Meydanı'nda
her
bu mu
için.
taraf.
kardeşim? Nerede fırın?
Hani nerede fırın sevgili başkan burada?
Buyurun Sayın Başkan, onu başkandan
Hadi nerede?
Nerede
Hadi bekliyoruz.
bekleyelim.
bu belediye çalışmıyor?
Ya.
<laughs>
Belediye ile ilgili hemen Sayın Başkan yolcu etmeden bir iki şey söylemek istiyorum efendim. Bizim radyomuzun da bulunduğu sokak burada biliyorsunuz radyo ve ismi Doktor Tarık Zafer Tunaya Sokak.
Evet. Tarık Zafer Tuna'yı da rahmetle, saygıyla analım.
Sokağı.
Analım.
O güzel insanın ismini bir gün göremedim ve gündem sokak oldu ve çok üzüldüm.
Güzel. Evet.
Radyodan da söyledik, Best FM'den ve kısa süre içerisinde biz söyledik diye değil tabii ki ama bu yanlışlık düzeltildi ve orası tekrar Doktor Tarık Zafer Tunaya Sokağı olarak
Çok güzel.
Orada bir eksik
yazıldı. Sayın Başkan'a ve ekibine
Çok güzel.
Hayır.
teşekkür ediyoruz.
Olmuş,
ha, olmamış.
Çok güzel.
yapılmış.
Tekrar geri verildi.
Tekrar yapılmış.
Efendim biliyorsunuz Fransız Sokağı diye galat olmuş bir şekilde yanlışlık. Yine Sayın Başkan'ın ve ekibinin görevde olduğu zaman düzeltildi.
Evet. Fransız Sokağı, Cezayir Sokağı.
Cezayir Sokağı oldu.
Orası zaten Cezayir Sokağı'ydı da.
Evet ama ona rağmen o sömürgeciliği sokakta da yaşatmaya çalıştı bazıları demek
Eski olarak.
Evet, yani o
ki.
<laughs>
Siz ve ekibiniz gerçekten çok güzel bir şekilde hakkını teslim ettiniz. Sağ olun, var olun efendim. Ne diyelim?
Ama yine de Ramazan pidesi yok Sayın Başkan. Yani
evet.
Yok, bir susam var mı?
koskoca Beyoğlu
Arada
Yok.
Belediye Başkanı burada oturduk.
onu çözeceğiz.
İftar vaktine doğru getiriyoruz.
Arada çözeceğiz.
<laughs>
Hemen, hemen hallederler.
TV8 ekibi geldi mi?
Ya biliyorum o var ya şu anda oturduğu yerde ya hay Allah acaba
Tabii canım. Evet.
TV8 ekibi geldi mi?
Ola getirebiliriz
Kameramanlardan niyetli olan var mı?
şaka biliyor
istiyorsanız.
<laughs> Ben
İftara
ya sağ ol,
biliyorum.
hazırlık olsun.
sağ ol.
<laughs>
Sürekli saatine bakan kameraman var mı?
Hemen ha.
Işıktan rengi atan kameramanı görmüyor muyuz? Yani bununla ilgili bir belediyenin önlemi olması lazımdı.
Fakat Sunay Bey, ekranda da mekan çok güzel görünüyor.
Mükemmel. Sizin eseriniz, rahat rahat bakabilirsiniz.
Ha, gerçekten yani böyle
<laughs>
<laughs> Evet, çok
Ben İstanbul için
<laughs> gerçekten çok.
güzel görünüyor.
iftar vaktine yaklaşıyoruz ve ben izleyicilerimi bir ressamımızın tablolarıyla iftara uğurluyorum. Çünkü eskiden mahyalarda resimler vardı. Onları yad ediyoruz, o güzel mahyacıları, kandillerle, ateşlerle resim yapan mahyacıları. Bu akşamki ressamımız Ender Güzey. Benim çok sevdiğim bir ressam Ender Güzey, heykeltıraş. Onun tablolarıyla İstanbul için iftar vaktindeyiz. Efendim ne mutlu ki İstanbul bir kez daha Mahya ışıklarına kavuştu.
Bütün şerefeler yandı, ezanlar okundu. Şu anda İstanbullu orucunu açıyor. Allah kabul etsin diyelim efendim. Ve
Pideler geliyor yolda.
pide yok.
<laughs>
Yok yok, pide yok.
Biz kusur buluruz başkanım.
Pide.
Bak o kadar methettim falan biliyor ama ya pide gelmezse
O kadar olacak. O kadar kusur kadı kızında da olur derler.
Olur derler değil mi?
Değil mi efendim?
Çok doğru.
Buyurun konuşun lütfen.
bu
Ben kusur bulmam valla.
Ceyhun Yılmaz pide kuyruklarına girdim hiç.
Tabii hepimiz girdik.
Tabii ki çok. Tabii ki.
Evet durun. Nerede? Nerede? Hangi semtte?
Bahçelievler. İstanbul Bahçelievler'de doğdum, büyüdüm.
Bahçeli evlerde.
Ve yakalandın mı bittin zaten. Bütün siparişi almak zorundasın teyzelerden, komşulardan.
<laughs> Tabii.
Sonra nasıl taşıyordun onları sıcak sıcak?
Tabii.
Yani o haddimize kadar alıyorduk mutlaka.
Elin yanıyordu değil mi?
Güzeldi pide kuyrukları. Şeydi biz hele çok küçükken oruç tutmuyoruz tabii.
Evet.
Onları öyle beklerken kimse görmeden tutuklamak, onun keyfi bambaşkaydı.
Tırtıklıyorsunuz değil mi? <laughs> Tadı başkaydı.
Daha önce yumurta götürürdük bazen. Yumurtalı pideler
Aa, bak daha eski
Evet evet.
yapılırdı.
dönem.
Tabii.
Peki Betül Arım Türkiye'nin nerelerinde pide kuyruklarına girdi?
Oo.
<laughs>
<laughs> Çok.
Temiz gerçekten.
Evet, oralarda çok kuyruk olmuyordu. Orada biliyorsunuz azdı.
Tabii pide, evet.
Ama ben İstanbul'da çok kuyruklara girmişimdir. Yani Göztepe'de. Daha önce karşıda oturuyorduk tabii.
Göztepe'de. Oo, Göztepe'de bu istasyonun yanında.
Tabii istasyonun orada.
İstasyon yanındaki fırında.
Erenköy Kilisesi'nin orada. Orada yakında oturuyorduk işte.
Aa, çok güzel.
Senin heykelin olması gereken yerde yani.
Yok canım sen.
<laughs> Ben yapacağım.
Var zürafa heykeli var ya müzenin. O benim işte.
<laughs>
Tabii.
Yani deminden beri kültür sanat, kültür sanat diyoruz.
Evet.
Gerçekten şu açıdan bir kere 2010 kültür başkenti olacak.
Evet.
Evet.
Yani kültür sanatla ilgili ve İstanbul'un güzelleşmesiyle ilgili her belediye elinden geleni yapmalı.
Çok doğru.
Kesinlikle.
Ama en en önemlisi zaten kültür sanat. Çünkü dünyada biz kendimizi tanıtmak istiyorsak, bir dünyada Türkiye'nin bir yeri olacaksa kültür sanatla olacak.
Evet.
Başka bir şeyle olmayacak ki.
Başka bir enstrüman yok. Yani kültür sanat konusunda enstrüman çalan ne kadar değerli insan varsa
Evet. Aynen. Kesin.
Evet.
gelsin orkestraya karışsın.
Karşı.
Aynen.
Sevgili Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan bizimle ayrılacak bir daveti var. Çok çok teşekkür ediyorum başkanım katıldığınız için.
Pideler yolda geliyor.
<laughs>
Göreceğim.
<laughs> Şöyle.
Bak biz yayına devam ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra çok önemli bir sürprizim var Sunay Akın'la ilgili.
Ben sizin diş kiranızı vereyim.
Ha.
Evet.
İstanbul Oyuncak Müzesi'nin kitabı ve Faber-Castell'in, evet
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Kalkamıyoruz böyle bu şeyden dolayı.
Efendim.
Faber-Castell'in konuklarımıza armağan ettiği çok değerli kalem.
Ben ulaştırayım efendim.
Peki efendim.
Güzel güzel Beyoğlu için hayırlı olacak.
Efendim verdiğiniz emekler için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha çok, daha çok, daha çok emek verin inşallah.
Betül Arım hocam aldı programı gidiyor.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
<laughs> Ben hep öyle oluyor.
Kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra yeniden Taksim'de Gezi Parkı'nda sizlerle birlikteyiz.